İsu ve Akif. Sizi kurban seçtim. <laughs> Kurban ne demek? Ha? Az önce soruyorlar kurban ne demek? Ne?
Kurban yani.
Kesilecek hayvan diyor. Evet.
Ben de kurban sandım yani.
Ben onları öpülecek çocuklar olarak hayal ettim. Olur mu? Birinci satır sende Akif. Sonuncu satır da sende İsu. Öncesini ve sonrasını yazıyorsunuz harflerin. üç, iki, bir başlayabilirsiniz. Doğru gidiyorsun İsu. Şeyden önce ne gelir İsu? Ha. Akif o yaptığın öne gelir, öne. I değil mi o? Heh, İ'den önce gelir I. Aferin. İsu'ya bir alkış. Alkış, alkış, alkış. İsu, şu C, Ç, şu D'yi güzel yap. Sil onu. Küçük harfle yap bana onu. Küçük harfle. O B oldu kız.
Ay.
Ay. İ'den önce ne gelir Akif? Kardeşi, İ'nin kardeşi. E, I öne gelir işte. Ha.
Öğrenmişsin İlsucuğum. Aferin. Bakalım. J, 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 pencereden tarafa. Evet. Akif'e de kocaman bir alkış. Akif de öğrenmiş. Sizden ricam, sizden ricam biraz daha hızlı olmanız. Tamam mı çocuklar? Ne? O ne? Değil mi? L, M, N. Aferin. Kocaman bir alkış daha ikisine de. Aferin çocuklar.